Dünyadan ayrıştık. Bunun sebebi Türkiye'nin sıcak paraya karşı mesafeli tutumu ya da sıcak parayı pek istememesi. Dolayısıyla hem borsada hem devlet iç borçlanma senetlerinde yabancılar son yıllarda pozisyonlarını çok önemli ölçüde azalttı.
Evet.
Borsada %66 düzeyinde olan payları yani yarıdan fazlasına sahiptiler. Bu şimdi %29 düzeyine indi. İşte son 5 yıllık toplam satışları 14 milyar dolara vardı net bazda. Devlet iç borçlanma senetlerinde de %23 olan payları %1'in altına geriledi. Dolayısıyla yabancılar bu piyasada pek yok. Yani biraz kısmen yine borsada varlar.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye uyguladığı ekonomi politikalarıyla da dünyadan ayrışıyor. Belki de bu ekonomi politikalarındaki ayrışma isteği nedeniyle yabancıları da Türkiye'de istemedi ekonomi yönetimi ve buna ilişkin bir politika uyguladı. Dolayısıyla baktığımız zaman dünya faiz artırıyor, biz faiz düşürüyoruz. Ondan sonra dünyada hisse senetleri düşüyor, bizim borsa yükseliyor gibi bir durum ortaya çıktı.
Evet.
Şimdi bizim borsaya baktığımız zaman borsa 2013 yılında en son rekor kırmıştı. Ondan sonra 8 aşağı yukarı 9 yıl geçti. Bir daha canlanamadı. Ve dünyayla paralel gidemedi zaten. Dünya borsaları o sırada rekor düzeylerine çıktılar. Kriz öncesi düzeylerinin çok üzerine yükseldiler. Ve oradan geri dönüş başladı. Bizim borsa ayrıştı ve çok gecikmeli bir şekilde bir büyük yükseliş eğilimi içerisine girdi.
Evet.
2020 yılında Mart ayında dip noktasını gördü. Oradan başlayan bir yükseliş dolayısıyla 3. yılını tamamladı. Şimdi yeni yılla beraber bir kar realizasyonu ve satış ağırlıklı bir eğilime girdi.
Hı.
Yaklaşık %10'u geçen oranda bir satış da yemiş oldu Ocak ayında ki Ocak ayı pek beklenmez, satış için uygun bir ay değildir. Çünkü şirketler yıl sonu karları belli olur. O yıl sonu karlarına yönelik bir kar payı dağıtımı da söz konusu olur. Dolayısıyla borsanın aşağı yukarı en canlı olduğu aylar Aralık, Ocak, Şubat, kısmen Mart. Ama bu sene tersine oldu. Hakikaten demek ki geçen sene elde edilen %196,5 düzeyindeki yükseliş ya da kazanç Biraz yormuş, biraz da kar cepte yaraşır. İşte belirsizlikleri de belki bahane diyeyim, gerekçe yaparak bir satış yapılıyor. Bir iki teknik ayrıntısı daha var aslında. Hisse senedi varlıklarını teminat göstererek repo yapma gibi bir uygulamadan Sermaye Piyasası Kurulu vazgeçti. Ama orada da bir tekrar o vazgeçmeden geri adım attı. Piyasanın bu sert tepkisi karşısında. Ve de süreyi uzattı Nisan sonuna kadar. Yani bu da kısmen etkili olmuş olabilir. Çünkü o yolla, yani hisse senedi reposu yoluyla finansman sağlayarak borsada ne diyeyim kaldıraç kullanan kişiler vardı. Dolayısıyla borsa uzun vadeli yıllara yayılacak. Ondan sonra belki dolar bazında 3 kat, 4 kat artışa yol açabilecek bir büyük yükselişin içerisinde ama belki orta vadeli ya da kısa vadeli düşüş eğiliminde. Yani böyle uzun vadeli trendler içerisinde kısa vadeli ya da orta vadeli düşüşler, tersine hareketler olabiliyor. Bu da seçim öncesi piyasa üzerinde bir baskı olarak ben görüyorum. Çünkü seçim sonrasına yönelik de tabii ki belirsizlikler var. Oradan bir tanesi ya seçim sonrası ya döviz ya faiz ya da ikisi birden yükselebilir. Gayrimenkul fiyatları ne olacağı belli değil. Faize çok duyarlı. Faiz yükselecekse gayrimenkul fiyatları evet düşebilir, düzeltme yaşayabilir. Yaşamasını da gönülden dilerim. Yani ben de bir ev sahibiyim ama çünkü toplumun ana sorunu haline geldiği gibi görünüyor.